Cephe şartlarına alışacaksınız. Dünya çok karıştı. Haydi denir bir gün belki. Kendinizi her şeye hazırlayın. Dünya çok büyük bir çalkantı geçirecek. Hiç kusura bakmayın. Orta Doğu'daki devletleri Mehmet Zahid Kotku rahmetullahi aleyh tesbihe benzetmiş. Bu tesbih tanelerinden bir tanesi kopup yere düştüğünde diğerleri onu izler demiş. Orta Doğu'da bir devlette bir patlama olduğu zaman diğerleri onu izler. Daha da izleyecek. Daha da neler olacak? Mehdiler, İsa peygamberler, küçük kıyametin son kareleri ve büyük kıyametin besmelesi çekilecek. Gök cisimlere aylar, yıldızlar bir prizmi gibi şık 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 savrulacak. Denizler karaya hücum, karalara denize kayacak. Sonuç mu diyorsunuz? La tera fiha i'vecen ve la emta. Dünyanın bir ucuna bir yumurta koysanız, öbür ucundan şöyle baktığınızda göreceksiniz. Dümdüz edeceğim dünyayı, dümdüz, dümdüz. Hiç yoktan yaratan güç konuşuyor. Dümdüz edeceğim. Acayip günler bekliyor sizi. Onun için böyle fazla da kendini salmayın. Bunun sonu ne olur? Bunun sonu nereye varır? Elinin körüne varır. Ölümden öteye cennete kendini hazırla.